Kader ve ilimle ilgili Buhari ve Müslim'in ittifak ettiği hadisleri mealleriyle arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh demiştir ki, daima doğru söyleyen ve kendisine doğru şeyler bildirilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle buyurdu. Sizin birinizin yaratılışı kırk gün anasının karnında toplanır. Sonra orada bir o kadar zaman içinde asılı bir parça haline alır. Sonra yine o kadar zaman içinde bir çiğnem ete dönüşür. Sonra Allah bir melek gönderir ve ona dört kelime emrolunur ve ona onun amelini, rızkını, ecelini ve şaki veya said olduğunu yaz denilir. Sonra ona ruh üflenilir. Sizden biriniz cennet ehlinin ameliyle amel etmekte devam eder. Ta kendisiyle cennet arasında ancak bir arşın mesafe kalır. Bir de meleğin ana karnında yazdığı kader yazısı o kişinin önüne geçer de cehennem ehlinin ameliyle amel etmeye başlar ve cehenneme gider. Yine sizden biriniz cehennem ehlinin ameliyle amel eder. Birden kendisiyle cehennem arasında ancak bir arşın mesafe kalır. Bu sırada kader yazısı önüne geçer de cennet ehlinin ameliyle amel eder ve cennete girer. Enes İbni Malik radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz aziz ve celil olan Allah ana rahmine bir melek görevlendirmiştir. Melek, ey Rabbim bir nutfe, ey Rabbim bir alaka, ey Rabbim bir çiğnem et der. Allah onun yaratılışını hükme bağlayınca melek, ey Rabbim erkek mi yoksa dişi mi, bedbaht mı yahut bahtiyar mı, rızık ve ecel ne olacak sorularını sorar. Böylece bunlar daha anasının karnında iken yazılır. Hazreti Ali radıyallahu anh demiştir ki, Bakül Garkat mezarlığında bir cenazede idik. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanımıza gelip oturdu. Biz de etrafına oturduk. Beraberinde bir asa vardı. Allah Resulü başını eğdi, elindeki asayla yeri çizmeye başladı. Sonra sizden hiçbir kimse ve yaratılmış hiçbir nefis yoktur ki muhakkak cennetteki ve cehennemdeki yeri yazılmış olmasın. Ve yine herkesin bedbaht veya bahtiyar olduğu muhakkak yazılmış olmasın buyurdu. Bunun üzerine birisi, ya Resulallah, öyleyse bizler yazımız üzere durup da ameli terk etsek olmaz mı? Nasıl olsa bizden saadet ehlinden olan kimse saadet ehlinin ameline varacak, şekavet ehlinden olan da şekavet ehlinin ameline varacaktır dedi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Saadet ehli sonunda saadeti netice veren amel için kolaylaştırılmışlardır. Şekavet ehli de sonunda şekaveti netice veren amel için kolaylaştırılmışlardır. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu ayeti okudu. Bundan sonra kim verir ve sakınırsa, Leyl suresi beş.
Açıklama, herkes akıbet itibariyle niçin yaratıldıysa o şey kendisine kolaylaştırılmıştır ve kendisine onu elde etmek için yeterli imkanlar verilmiştir. Ancak insan gaybı bilemeyeceğinden ötürü onun vazifesi yaratılışının gayesi olan kulluk görevlerini en güzel şekilde yerine getirmeye çalışmaktır. Yani insana düşen önce iman, ihlas ve sadakatle sağlam amel edip çalışmak ve gücü yettiği kadar gerekli tabir, tedbirleri almak, sonra da Yüce Allah'a teslimiyet içerisinde tevekkül etmek, sonsuz rahmetine iltica etmek ve sınırsız fazlından ve kereminden her iki cihan saadetini istemektir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Manevi alemde Adem ile Musa hüccet getirerek çıkıştılar. Musa ona dedi ki, ey Adem, sen bizim babamızsın ancak bize yazık ettin ve bizi cennetten çıkardın. Cennetteki hatan ile cennetten yere indirilmemize sebep oldun. Adem de dedi ki, ey Musa, sen Allah'ın kelamıyla seçtiği ve Tevrat'ı senin için eliyle yazıp çizdiği kimsesin. Böyleyken sen Allah'ın beni yaratmadan kırk yıl önce benim hakkımda takdir ettiği bir işten dolayı beni kınıyor musun? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu konuşmayı naklettikten sonra üç defa böylece Adem Musa'ya hüccet ve delille galip geldi. Böylece Adem Musa'ya hüccet ve delille galip geldi buyurdu. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her doğan fıtrat üzere doğar. Öyleyken anne babası onu Yahudileştirir, Hristiyanlaştırır veya Mecusileştirir. Nitekim hayvan, derli toplu bir hayvan doğurur. Siz onda hiç burnu veya diğer organları kesilmiş görür müsünüz? Bundan sonra Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle diyor. Allah'ın insanları onun üzerine yarattığı İslam fıtratı ki sen o fıtrata uygun hareket et. Allah'ın yaratmasında asla bir değişme yoktur. İşte dosdoğru din budur. Rum suresi otuzuncu ayeti okuyor. Cündep İbni Abdullah Beceli radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kur'an'ın manası üzerinde kalpleriniz birleştiği ve onunla ülfet edip inşirah duyduğu sürece okuyunuz. Ayetlerin manası hakkında bilgisizce ihtilaf ettiğinizde ise ondan kalkıp dağılınız, okumayı ve cedelleşmeyi bırakınız. Ebu Sa'id el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz ki sizler kendinizden önce gelen milletlerin yoluna, karışı karışına, arşını arşınına muhakkak uyacaksınız. O kadar ki şayet onlar bir kelerin deliğine girseler, siz de muhakkak onların arkasından gideceksiniz. Biz ey Allah'ın Resulü, bunlar Yahudilerle Hristiyanlar mıdır diye sorduk. Allah Resulü ya başka kim olacak buyurdu. Enes İbni Malik radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz ki ilmin kaldırılması, cehaletin kökleşmesi, içkinin içilmesi ve zinanın açıktan yapılması kıyamet alametlerindendir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Zaman yaklaşacak, ilim eksilecek, fitneler zuhur edecek, aşırı cimrilik yerleşecek ve herç çoğalacaktır. Ashab, ey Allah'ın Resulü herç nedir dediler. Allah Resulü öldürmektir, öldürmektir buyurdu. Son hadisi şerifi Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anhuma demiştir ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle derken işittim. Şüphesiz ki Allah ilmi insanların kafalarından atmakla değil, fakat ilmi alimlerin ruhlarını kabzetmek suretiyle ortadan kaldıracaktır. Böylece ortada alim bırakmayınca insanlar kendilerine cahil kimseleri önder edinirler. Onlara ilmi ve dini meseleler sorulur, onlar da bilgisizce fetva verirler. Böylece hem kendileri sapar hem de halkı saptırırlar. Rabbim istikametli hareket etmeyi, Kur'an'a ve sünnete uyarak ömrümüzü sırat-ı müstakimde geçirmeyi, Allah'ın emir ve yasaklarına hakiki manada uymayı tüm dinleyicilerimize, sevdiklerimize Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.